Dayan biraz. Şimdi doktor bulacağım sana.
Annem dikkat et değil mi okulda? Fatma ablası hadi götürsen. Ha, şöyle. Ah, kalktınız mı?
Kalktım. Biraz hava alayım dedim.
Aman maşallah. Dur hemen kahvaltını getireyim ben senin. Odanda da bir şey yemedin de.
Yok istemem, ilaçlardan ağzım zehir gibi. Sen bana en iyisi bir kahve yap.
Tamam.
Vallahi korkuttunuz anne. Tetkiklerde de bir şey çıkmadı. Bir aydır başınızı yastıktan kaldırmadınız.
Ee, yaşlılık, bir ayağımız çukurda.
Olur mu hiç öyle şey? Daha çok uzun yıllar var önümüzde yaşayacağımız.
Baktırdın mı gelin cinsiyetine neymiş?
Baktırmadım anne. Baktırmayacağım. Böyle konuşmayın, Allah'ın gücüne gider. Hayırlısıyla sağlıklı olsun, başka hiçbir şey istemiyorum. Daha altı buçuk ay var zaten. Siz de beni germeyin, oldu mu? Hangi çağda takılı kaldınız bilmiyorum ki.
Yardım edin. İsmail. Yardım et. İsmail. Doktor çağırın hemen.
Aa, Esmer bu. Ne olmuş ki buna bey? Sen bunu nerede? Bize mi geliyormuş yoksa?
Götür atı. Yolda baygın buldum. Doktor çağırdınız mı?
Bu oğlan iyice edepsizliği ele aldı.
Azize erkekleri tanırdı. Kızın güzelliğini gördüğü anda oğlunun bu kızı iyilikseverlikten getirmediğini anladı. Hediye de kocasının itiraf gecesinde söz ettiği kızın bu olduğunu o anda kadınsı bir duyguyla seziverdi.
Oğlum nereye? Otursana kahvaltıya.
Ben eve gidiyorum. Orada ederim. Dağ mevsimi de kapandı. Bundan sonrası yağmur ve tufan.
Doğru dersin. Ben de birkaç gün sonra döneceğim. Her şey zamanında, mevsiminde güzel.
Masum kızı koruyamadığına mı kızgındı yoksa dedesinin söylediklerindeki gerçeği sezip ona mı öfkelenmişti? İşin içinden çıkamayınca o çok sevdiği dağlara sırtını döndü ve eski hayatına doğru yola çıktı.
Küçük hanım tahminimce bebek bekliyor. Toparlanınca hastaneye gelsin de bir uzman baksın. Endişe edilecek bir durum yok. Yalnız birkaç gün yataktan çıkmasın.
Teşekkür ederiz doktor hanım. Çok sevinçli bir haber verdiniz bize. Yalnız kızımızın beyi askerde. Biz kendisine haber veririz. Umarım çok sevinecektir.
Tekrar geçmiş olsun. Hoşça kalın.
Güle güle İsmail. Ali Murat. Sormama gerek yok herhalde bu çocuğun babası kim diye. Bana bak. Olan olmuş. Hediyeye kızı tanımam etmem. Yolda buldum, acıdım, eve getirdim diyeceksin. Eğer karını kuşkulandırırsan o dakika çeker gider. Bir daha da ne karının ne de çocuklarının yüzünü görebilirsin. Bu durumda kanun da seni haklı bulmaz. Tabii kızı da ortada bırakacak değiliz elbet. Günah. Ben her şeyi yoluna koyarım. Yeter ki karın bir şey anlamasın.
Bırak anne. Ne olacaksa olsun. Gelip geçici bir heves değil benim bu başıma gelenler.
Anlaşılan sen laf anlayacak durumda değilsin. Sakın karını kuşkulandırma. Yoksa analık hakkımı helal etmem sana.